Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir saniye kısayım. Army of Darkness Defense oynuyoruz arkadaşlar. Oyun hiç denemedim. Bir videosunu izledim.
It wasn't always like this.
Şimdi başlayalım.
I had a real life once. A job.
Evet, adamımız markette çalışıyor.
Hardware helper. Shop smart, shop S-Mart. I had a wonderful girlfriend. Together we built a small cabin in the mountains.
Garip bir kız arkadaşım var diyor.
It seems an archaeologist had come to this remote place to translate and study his latest find, Necronomicon Ex Mortis.
Bir eve gittim diyor. Necronomicon diye bir kitabı gördüm diyor.
The book awoke something dark in the woods.
Ölüm kitabıymış diyor. Sonra kötülük geldi diyor. Ve adamı içine çekiyor. Kasırga gibi bir şey adamı içine çekiyor. Portal.
Thing around the year is 1300 AD.
Aa! Yeni bir yere geldi.
It's the heads of the Hittites I
Bu da yaşlı yaşlı dede kitabı veriyor. Bunlar da saldırıyor. Galiba kaleyi bunlardan savunacağız.
Just maybe my boys can stop me from getting the book. Who's with me?
Evet.
You can count on my steel.
Evet. Oyun vallahi şimdi. Protect the book. Evet. Touch the screen. Ha, böyle karakteri hareket ettiriyoruz da bunun elinde ne var ya? Çipli bir şey mi var? Eli yok adamımızın. <coughs> Tamam, böyle hareket ettiriliyor. Bu ilk bölüm arkadaşlar. İkinci bölümünü de getireceğim. Ay, adamlar bize vuruyor ama biz vuramıyoruz onlara galiba. Şu şekilde.
Hey, what's that you got on your face?
Ona bas diyor. Uuu, çok güçlü. Tek atmaya sağlıyor galiba bu. Patladı mı galiba çok hasar veriyor.
No, you sure ain't, tough guy.
Bakayım. Evet, bayağı hasar veriyor. Şu ki o kitap bizim kitabımız değil mi? He. Adamların da o kitaptan var. Ama onlarınki uçuyor.
Good, bad. I'm the guy with the gun.
Yani oyun güzel. Hoşuma gitti. Peasant. Bu ne? Aa, yeni asker geldi. Smith makes iron. Demirci demir üretiyor ve demirler asker çağırıyorsun diyor. Şöyle biraz biriksin de öyle çağırırız. Şöyle çağıralım hızlıca. Evet. Hızlı olalım ve evet. Şöyle garip garip sopaları da çıkıyor.
Come get some.
Biz de onlara yardımcı olalım bakalım. Yani ya bizim askerlerimiz daha güçlü onlarınkinden.
Who wants some?
<coughs> <coughs> Yukarıdaki şerit de ne kadar asker öldürdüğümüzü gösteriyor. Galiba. Evet. Niye mor yapmışlar onu hiç anlamadım. Galiba kemik değil mi o? Evet, kemik. Yukarıdaki şeyler kemik. O siyahlar da, o siyah boşluklarda onlar olmalı. Evet, victory. Komple doldurduk. Even böyle diyordu videosunda. Even touches me diyordu. Evet, o Iron Fist, demir yumruk. Yumruk vuruş atağı. Aa, bunu alabiliyoruz. Karakterimizi istersek güçlendirebiliyoruz. Silahlarımızı güçlendirebiliyoruz. Aa, burada bir sürü bir sürü garip garip. Death Coaster. Oo, bu ne? Bunu mu çağırıyoruz? Bu ne? Katapult. Taş fırlatıyor. Ya, oh, ok yağdırıyor. Bu ne? Swordsman. Medium damage, medium attack. Bu ne? Spearman. Aa, mızraklılar da varmış. Archer. Okçu var. Sonra Sword Boy. Bu ne be? Bu galiba pat pat diye silahla sıkıyor. Öyle ona benziyor. Yani Swordman dediğine göre kılıçla sıkıyor. Armored Guard. Oo, bak bu güzelmiş. Beğendim bunun tipini falan böyle. Şıkmış bunu. Evet, baksana. Westman. Aa, o gördüğümüz amca. Hell Ellis. Aa, bu cam basıyormuş. Güzel. Bu Arthur. Oo, bu kim lan? Çok güzel benziyor. Yıldız var tepelerinde. Galiba kahraman olduklarını belli ediyor. Bu kim? Horseman. Atçıl adam. Bu Harry. Oo, bak bu adamı çok beğendim. Güzelmiş. Çok hızlı. Çok fazla vuruş yapıyor ve çok fazla canı var. Güzel. Torch Boy. Oo. Oo, okçuların okuna ateş veriyormuş. Çok iyi. Bu ne yapıyor? Short Boy. 7 Peasant. Peasant kim? Peasant. Aa, en üsttekilere kılıç veriyormuş. Tamam ya. Can şey vuruşu da yokmuş. Grab. Onları al diyor. Aldım. Şimdi ne yapacağız? Bir sıkalım bakalım. Şöyle biraz ileri gidemiyorum. Çünkü sandalye ilerlemiyor. Bir saniye kaç. Şöyle yapıştır, geri kaç. Bir sonraki tur yumruk alırız. Şöyle buna eşi. Oo, adamları içine çekiyor. Kasırga galiba bu. Adamları içine çeken bir kasırga.
Pat.
Put on your shoelaces.
Evet ya, ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Atacağım onu, merak etmeyin. Şu şekilde. Abo, abo mızraklı geldi. Onlar çok hasar veriyor. Çok veriyor hasar. Abo çok hasar veriyor onlar. Dikkatli olmanız lazım onlardan. Evet, kazandık. Swordsman. Güzel. Yani şu yumruğu alırsam yumruk atıyorum. Tak. Ama yumruğun da şeklini şukurunu çok beğendim. Evet, karakterimize yeni el veriyor. O robot eli galiba. Veya normal bildiğimiz tok tok dövüş eldivenleri. Neyse. Pat. Aa! Her türlü güçleniyorlar. Çok sıkıntılı bir iş bu. Bizim için bayağı bir sıkıntı. Hayır, vah, dur. Şunları bir çağır. Şuna bir bas. Yani kendim oynuyorum arkadaşlar. Yani başkası oynamıyor. Kendim oynuyorum şu anda. Biraz bilinçleştim oyunda ya şu anlık.
Bana ver.
Vermeyeceğim geç.
Vereceksin.
Video. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar az önce gelen kardeşim de tableti istiyor. Vermeyeceğim. Umurumda mı? Evet, bir açalım. O şövalyeler ama bayağı iş yaptı ya. Hızlı hızlı hızlı. Git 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 git. Açıl açıl açıl. Şöyle yapıştırdım ve kitabımı açtım ve bitirdim bunu. Ve Spearman. Garip. Neyse sonraki ay. Neyse arkadaşlar 5. bölümü de kalalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.